Şefimsi İşler'de bugünkü işimiz mor Alman pastası. Rengi o kadar güzel oldu ki gelin bakalım hep beraber yapalım. Pazarda mor havuçları gördükten sonra aklıma ilk gelen şey pasta yapmak oldu. Onun için havuçlarımı dilimleyip haşlamaya bıraktım. Onlar bir yanda haşlanında dururken bir muhallebi hazırlayacağım. Bunu kremamızla birleştireceğiz. bir yemek kaşığı pudra şekeri, üç yemek kaşığı un ve bir su bardağı sütle koyu bir muhallebi hazırladım ve bunu soğumaya bıraktım. Haşlanan havuçlarımı süzgeçle alıyorum ve suyunu soğumaya bırakıyorum. Püre kıvamına gelene kadar blenderdan çektim. Bu şekilde hamurumuz da bütünleşecek kıvamda olmalı. Artık hamurumuzu hazırlamaya başlayabiliriz. bir su bardağı kadar un, yirmi gram kadar maya ve üç tatlı kaşığı kadar püreden ekledim. Ben tüm miktarları açıklamaya bırakacağım. Şimdi bu hamurumuzu ön mayalama için karıştırıyorum. on beş dakika ön mayalamaya bırakıyorum. Ayrı bir kapta üç yumurta sarısı, iki yemek kaşığı şeker, yüz gram eritilmiş tereyağı ve bir tatlı kaşığı mahlebi karıştırıyorum. Karışımı dinlenen hamuruma ekliyorum. Yağınız kesinlikle soğumuş olmalı. Eğer sıcak koyarsanız yumurtalarınız kokacaktır. Bir paket vanilya ekledim. Karıştırıyorum ve bu aşamada tamamen karıştırdıktan sonra kalan unumu da ilave edeceğim. Kıvamlı ve ele yapışan bir hamur. Un ilavesi yapmayın. Bu aşamada yarım saatlik mayalamaya bırakıyorum. Bu tatlıda mayalama işlemi çok önemli. Eğer mayalamayı eksik yaparsanız hamurunuz sert olacaktır. Bir paket hazır pasta kremasını soğuttuğum bir bardak mor havuç suyuyla kıvamlaşana kadar karıştırıyorum. Ben elimle çırptım ama mikserle çırpmanız daha iyi sonuç verecektir. Çırptıkça rengi ortaya çıkacak. Krema şu şekilde sertleştikten sonra soğuttuğum muhallebiyi üzerine ekleyip tekrar çırpıyorum. Bu aşamada tadını, lezzetini beğendiğiniz, dilediğiniz pastacı kreması reçetesini kullanabilirsiniz. Ancak çok yumurtalı olup rengini sarartan, e, tarifleri kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Çünkü rengini değiştirecektir mutlaka. Havucun belli bir tadı yok, nötr. O yüzden kremanızın tadını değiştirmiyor. İki kremayı da güzelce karıştırıp dolaba dinlenmeye alıyorum. Dinlendikten sonra sıkma torbama alacağım. Hafif elimi yağlayarak artık hamurumu tepsiye diziyorum. İsterseniz un da kullanabilirsiniz ama ben daha fazla sertleşmemesi için un kullanmadım. Elimi hafif yağlayıp şekil verdim. İçinde ıslak bir havuç püresi olduğu için daha fazla un ilavesi mutlaka sert yapacaktır. O yüzden ben tavsiye etmiyorum. Zaten kolayca şekil alıyor. Küçük küçük bezeler yapıyorum. Aralıklı olarak diziyorum. Kat kat çünkü kabarıp iki katına, üç katına çıkacak bu hamurlar.
Kontrollü olarak pişirmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü eğer üzerlerini kızartırsanız rengini mutlaka kaybedecektir. Rengini kaybetmeden altı hafif kızardığı zaman hemen fırından almamız gerekiyor ve bu yüzden tepsi mayası çok çok önemli. Bütün şekillerimizi verdikten sonra yarım saat tepsi mayasına bırakıyoruz. Tepsi mayamız da geldikten sonra yüz kırk yüz elli derece arasında ısıtılmış fırına pişirmeye gönderiyoruz. Güzelce pişmiş hamurlarımızı soğuduktan sonra bir bıçak yardımıyla ikiye kesiyoruz. Dörde bölenler var, sekize bölenler var, böyle bal kabağı şekli verenler de var. Onlar da çok güzel oluyor. Şöyle içini de göstereyim. Gayet güzel pişmiş. Artık en sevdiğim kısma geldik. Kremayı dolduruyoruz. Dilediğiniz kadar krema sıkabilirsiniz. Ben böyle bol bol kullanmayı seviyorum. Böyle güzel şekil alması için o kadar sert bir muhallebi hazırladık ve gördüğünüz gibi gerçekten şekilleri şahane oldular. Rengi de çok güzel oldu. Böyle, e, şimdi sade yaptık ama bana rengi böyle orman meyvelerini çağrıştırdı. O yüzden ben de üzerlerine pembe çilekli pudra şekeri serptim. Beyaz pudra şekeri de kullanabilirsiniz ya da çikolataya da batırabilirsiniz. Ben beyaz çikolatanın içine acaba, e, mor sudan koysam mı diye düşündüm ama çikolatayı dondurursa diye korktuğum için hiç o işe girmedim. Şimdi güzelce serpelim. Ayrıca, e, pastalar dolaba girdikten sonra, dolapta dinlendikten sonra daha da mor oluyorlar. Pudra şekerleri dolapta dinlenirken mutlaka eriyorlar. İsterseniz döküp dolaba koyabilirsiniz. İsterseniz dolapta dinlendikten sonra üzerlerine serpebilirsiniz. Artık tercih size kalmış. Bu ölçülerden yirmi adet kadar Alman pastası çıkıyor. Çok rahat çıktı. Kremam da benim yetti. Ben yaparken çok çok keyif aldım. Görseli kadar tadı da muhteşem. Mutlaka deneyin ve denedikten sonra yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın, afiyetle kalın.